Araç kiralama sektöründe hizmet gösteren güzel bir firmaya konuk olduk. Sizler için Car Life Rent a Car'dan sesleniyoruz efendim.
iki bin on bir yılında biz Malatya'da Doğan Rent a Car olarak sektöre girdik.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında Car Life kurduk.
Hı hı.
Kurumsal bir firma, kurumsal bir kimlik oluşturmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Toplam yedi sekiz elemanla çalışıyoruz Malatya sektöründe. Havalimanı, merkez ofis. Toplam üç şubemiz var.
Hı hı.
Biz Car Life'ı e, kurumsal kimlik yaptıktan sonra Türkiye genelinde e, ağırlık olarak Elazığ dahil buna e, Batı bölgesinde havalimanı merkez ofislere franchise olarak vermeyi düşünüyoruz.
Çok güzel. İlerleyen zamanlarda hedefimiz franchising aslında, değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Aynı.
Çok güzel.
Malatya'da seksen araçla çalışıyoruz. V I P araç servisimiz var. Büyük araç sekiz artı bir araçlarımız var. Genelde
Geniş, yani segment olarak da geniş bir araç statümüz var. Yani Jeep de var sanırım, değil mi?
tabii, tabii.
Jeep kategorisinde de var.
Jeep aynı, aynı. Üst sınıf Malatya bölgesinde çok e, tercih edilmediği için yani belli sayıda çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte var.
V I P araç şeklinde araçlarımız var mı?
Ha, V I P araçlarımız var, düz araçlarımız var. sekiz artı bir üst segmentte Jeep olsun, Passat olsun. Yani e, genel olarak da yani kırk elli tanesi işte e, normal sektörde hizmet verebileceğimiz e, Eko, aynen, aynen Eko grubu araç çalışıyoruz.
Binek otomobil tarzı, evet. Hı hı.
Onun haricinde
Geniş bir filomuz var aslında.
doğrudur, doğrudur.
Bu geniş filoyla talebi çok rahat bir şekilde karşılayabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Kurumlar e, istediğinde on tane, yirmi tane, otuz tane filo şeklinde aylık, yıllık kiralama yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bizim Malatya sektörü genelde e, şirket aslında çok şey olmadığı için, büyük şirketler olmadığı için isteyen ya iki tane ister, beş tane ister.
Hı hı.
Biz de bunları karşılıyoruz.